Efendim şimdi de evimizin salonundaki misafirim Türkiye'nin ilk aydınlatma tasarımcısı ve girişimci Çiğdem Yangel. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
Geçtiğimiz haftalarda sizi ağırlamıştık.
Evet.
Çok da ilgi çekti gerçekten. Ben de sizden rica ettim.
Sağ olsunlar.
Dedim ki şu stüdyomuza da şöyle güzel bir dekor istiyorum sizden, bir yaptığınız tasarımlardan da görelim diye.
Evet, seve seve.
Böyle sizinle güzel her bölümde, görüştüğümüz bölümlerde bize birer birer model göstereceksiniz. Bugün de çok güzel bir model getirmişsiniz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnceleyeceğiz onu ilerleyen dakikalarda ama ben özellikle size şunu sormak istiyorum.
Peki.
Şimdi hani bu aydınlatma tasarımcısı olmak isteyen gençlerimiz varsa, şu anda ekranları başında bizi izliyorlarsa ve önlerinde rol model alabilecekleri bir başarılı girişimci kadın var.
Hı hı.
Onlara tavsiyeleriniz neler olur?
Onlara tavsiyelerim aslında şu anda hani bunun bir eğitimi yok dışarıda. Sadece bizim atölyede eğitimi olduğu için öncelikle bir gelip bizimle görüşmelerini öneriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Görüştükten sonra eğer gerçekten bir kabiliyetleri varsa kesinlikle aydınlatma sektöründe şu anda ciddi boyutlarda yükselme var. Tabii ki de tavsiye ediyorum. Hatta gençlerimiz bunu yapmalı.
Yani özellikle yeniliğe açık, biraz böyle tasarım kabiliyeti olanlar varsa değil mi?
Tabii ki aynen ufku geniş çünkü bizim mesleğin. Yani kendilerini meslek edinebilirler.
Ucu bucağı yok aslında.
Evet.
Peki sizin hiç yurt dışına açılmayı böyle bir düşündünüz mü?
Aslında düşündüm, fuarlar falan oldu Safiye Hanım ama bir yoğunluktan ben tasarım yapamamıştım. Şimdi 2021'de kendi tasarımlarım çıkacağı için bir Türk kadınının aslında neler yapabileceğini yurt dışına da göstermeyi istiyorum açıkçası.
Harika. İnşallah, inşallah bizi güzel temsil edersiniz.
Teşekkür ederim. Evet, sizlerin bizi temsil ettiği gibi.
Ay çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Şimdi şunu da sormak istiyorum. İşin birazcık teknik boyutuna da girmek istiyorum aslında. Siz model çıkartırken hani birçok malzemeyle aslında haşır neşir oluyorsunuz.
Metallerle, doğru.
Evet. En iyi oradaki malzeme nedir model çıkarırken işleyebildiğiniz?
Safiye Hanım, mesela bu lambaderimizde pirinç kullanılmıyor. Çok kaynak var, çok detay var.
Hı hı.
O yüzden pirinç çok yumuşak olduğu için bunda kullanamıyoruz. Çok hata gösteriyor. Bunu tamamen biz demir metal kullanmamız gerekiyor ki.
Hı hı. Ben bir bakmak da istiyorum yakından.
Tabii ki ve üzerinde de tabiri caizse musluk kaplaması var bunun.
Hı hı. Yani pürüz dediğim şey şuranın aslında pürüzsüz olması değil mi?
Lak kaplama. Evet, yani şöyle söyleyeyim ben size. Mesela burada pirinç olsaydı tabii ki.
Şöyle gelin isterseniz. Heh, anlatın siz.
Şimdi mesela pirinç olmuş olsaydı buradaki kaynaklar bu şekilde ürünlerde pıtır pıtır bir leke olacaktı.
Hı hı.
Ama demir çok daha iyi sert malzeme olduğu için iyi işlenebiliyor.
Evet. Çok da güzel. Bu böyle oynayabiliyor mu? Onu da merak ettim.
Evet, isterseniz hani açabiliyoruz. Tabii ki biraz kaynaklarına dikkat ederek hafif dokunuşlarla bunları yapabiliriz.
Şuralar. Evet. Şurada özel vidaları var. Aslında istediğimiz şekilde daha açık böyle bir palmiye ağacı gibi.
Açabilirsiniz, daha aynen dağıtabiliriz falan.
Ben şey diyorum buna aslında, hurma dalına benziyor değil mi biraz?
Aa evet, evet.
Hani uğur getirsin falan diye. O yüzden yani bunu zaten oradan esinlendim.
Güzel bir esinlenme olmuş gerçekten.
Evet.
Bereket getirir inşallah bizim de stüdyomuza, öyle diyelim. Buyurun sizi tekrar alayım ben yerinize.
İnşallah, evet. Teşekkür ederim.
Bir de görmek istedi izleyicilerimiz. Yani sizinle yaptığımız yayından sonra herkes mesaj atmış. Safiye Hanım hani bir iki de model gösterseydiniz. İşte yeni sezonu tanıttınız, trendleri konuştunuz ama bir model görsek dediler.
Evet, iyi oldu aslında bizim için de.
Güzel oldu şimdi.
Bu imkanı sunduğunuz için teşekkür ederim ayrıca bana.
Ay ne demek. Siz her geldiğinizde böyle bir model getirin.
Tamam.
İzleyicilerimiz merakta kalıyor çünkü. <laughs> Biz de göstermiş oluruz.
Getireceğim. <laughs> Sözüm olsun.
Peki şu soru çok sorulur. Markalaşma yolundaki kişilere, başarılı iş kadınlarına, iş adamlarına. 10 yıl sonra kendinizi nerede hayal ediyorsunuz?
Evet. 10 yıl sonra aslında biraz önceki gibi yurt dışında ben hayal ediyorum kendimi.
Hı hı.
Yani Türk kadını çok açılmadı aslında yurt dışına sanırım. Hani modada falan iyi olanlar var tabii ki ama şimdi aydınlatmada ilk kadın olduğum için 10 yıl sonra ben kesinlikle bir onu ülkeye falan ihracat yapmayı düşünüyorum.
Ay inşallah.
Onu hedefliyorum. Cirolarımın çok yükselmesi ve fuarlarda artık hani Çiğdem Yangel diye bahsedilmesini çok istiyorum.
Hı hı. İnşallah. Vallahi böyle emin adımlarla giderseniz olur da hayal kurarsanız, hedefinize de çok iyi bir şekilde gidiyorsunuz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Evet, hedef çok önemlidir.
Ben olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Peki şunu da merak ediyorum. Yani aydınlatma tasarımcısı olmak sizin bir hayaliniz miydi? Yoksa spontane böyle kendiliğinden gelişen, hani hayatın içinde bazen yön veremediğimiz kendiliğinden olan şeyler vardır, işarettir onlar.
Evet.
O şekilde mi oldu? Nasıl oldu?
Moda tasarıma çok ben böyle ilgiliydim.
Hı hı.
Açıkçası böyle babam da tekstilci olduğu için, bu arada Konyalıyız biz. <laughs> Evet, sevgilerimizi gönderiyorum.
Konya'ya da buradan selamlar gönderelim.
Çok selamlar. Ondan sonra tabii ki babam bu mesleğin çok böyle sıkıntılı olduğunu söyleyince ben de aydınlatmada o ara böyle muhasebeciydim.
Hı hı.
Daha sonra detaylarla, metallerle bunu yapabilirim diye aslında avunurken metalle daha sonra tasarımcısı oldum.
Nereden nereye?
Evet, kesinlikle nasip kısmet meselesi.
Değil mi? Nasip, kısmet kesinlikle. Peki İstanbul dışında, özellikle siz İstanbul'dasınız.
Ha, İstanbul'dayız.
İstanbul dışında olanlara, danışanlarınıza online böyle eğitimler ya da danışmanlıklar veriyor musunuz?
Online danışanlarımız oluyor.
Hı hı.
WhatsApp'tan görüntülü konuşarak, atölyedeki videoları göstererek, ürünleri göstererek, işte renkleri göstererek falan karar verebiliyoruz.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, Samsun'da 3 tane ev yaptık ve ben daha hiç böyle tanışmadım oturup bizzat kendileriyle. Hep görüntülü 3 tane evi komple perde ve halı hariç zaten biz konseptledik.
O konsept danışmanlığını da yapıyorsunuz aslında.
Evet. Tabii ki evet, telefon, görüntülü konuşmalar, işleniş tarzı falan filan bir ayda en az bir müşterimizle bir 40 kere görüştükten sonra tabii ki o kadar görüşülüyor.
Oo, 40 kere.
Yani şöyle oluyor falan vesaire gibi ürünler ortaya çıkıyor.
Peki ben geldim size.
Hı hı.
Dedim ki Çiğdem Hanım, ben yeni bir ev dekore ediyorum.
Ne yapmam gerekiyor diye geldim, bir danışmanlık alacağım ya da diyorum ki evimin aydınlatmaları size emanet. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Önce kişiyi mi tanıyorsunuz, analiz mi ediyorsunuz? Neler beklentisi olduğuna mı bakıyorsunuz?
Siz bize mağazaya geldiğinizde Safiye Hanım zaten sevdiğiniz renkleri söylüyorsunuz bana. 5 tane renk belirliyoruz aslında.
Hı hı.
Salonda mesela 3 renk kullanmıyorum ben. 2 renk kullanıyorum. Daha sonra bana diyorsunuz ki Chester sevmiyorum ben. İşte daha kanepe tarzı seviyorum dediğinizde zaten resimlerle an be an gidiyor bu.
Hı hı.
Zaten 3 resimle ben size gösterdikçe bir bakmışız ki salon bitmiş.
Ha, ne yapıyorsunuz? Önden de bir çizim yapıyorsunuz o zaman.
Tabii ki render çizimleri yapıyorum ben. 3 boyutlu.
Önden görüyoruz biz zaten. Bir sürprizle karşılaşılmıyor aslında.
Evet. Yok, hayır, kesinlikle. Aldığınız evin bana krokisini atıyorsunuz.
Hı hı.
Tapuda verilen tüm çizimlerini. Ben aslında yaşam alanına çeviriyorum onu. Size okeyletiyorum. Daha sonra başlanıyor.
Peki krokiyi attık size.
Hı hı.
Dekorasyona göre mi bir aydınlatma tasarımı yapıyorsunuz yoksa aydınlatmaya göre mi bir tasarım yapıyorsunuz?
Dekorasyona göre aydınlatma en son.
Peki ben dedim ki size mesela bu hurma ağacı tasarımını çok beğendim.
Risk çünkü. Hı hı.
Benim mesela bu zevkimden bir çıkarım yapıyor biliyor musunuz dekorasyon adına? Yani işte birazcık daha ne bileyim belki yeşiller seviyor evinde.
Evet.
İşte daha spor belki.
İşte mesela bana bir tane çok güzel bir ön izlemi verdiniz şu anda.
Hı hı.
Hurma ağacı dediniz. Şimdi ben bunu lambaderi yaptıktan sonra daha sonra avizelerini yaparken bu sefer ne yapıyorum? Yeşil yaprak kullanabilirim. Ya da işte kristal boncuklar bu dallardan sarkabilir.
Güzel.
Yani ben ruhunuzdaki bir şeyi aldım zaten orada. Daha sonrası böyle gidiyor.
Şunu diyen var mı? Merak ediyorum şu anda.
Hı hı.
Ya Çiğdem ben şu aydınlatmaya bayıldım, bu avizeye bayıldım. Al bu avizeyi kullanabileceğim şekilde evimi dekore et.
Evet, olabiliyor.
Var mı bunu yapan?
Yani aslında çok değil, çok nadir. Yani hani bir terim vardır, avizeme göre mobilya dizmek istiyorum ama çok büyük risktir. Ama ben bu avizeyi bittim, aşık oldum dediği dakika mecbur onun tarzına gitmeye çalışıyoruz. Ama çok büyük risk bu. Ben bunu yapmıyorum, evet.
Değil mi? <laughs> Birazcık zorlayabiliyor.
Yani en son koltuklar her şey geldikten sonra avize nokta atışı olmalı.
Kesinlikle.
Evet.
Peki ünlülerin sizi tercih etme sebebi ne? Kaliteniz mi? Yani çok mu kaliteli ürünler çıkartıyorsunuz?
Şimdi öncelikle kalite, evet çok.
Birçok ünlüyle çalışıyorsunuz bu arada. İsim verebilirsiniz isterseniz.
Hı? Emel Yıldırım'ın kendi işte butiklerini yaptık. Zerrin Özer benim ürünlerimi sattı.
Hı hı. Hı hı.
Berna Atan'ın şu anda zaten komple evini yapıyoruz.
Evet.
Konseptine kadar, bütün renklerine kadar ben karar veriyorum bu arada. Mesela moru sevdiğini biliyorum. Buradan da tüy olacak ama daha bilmiyor. Duvar kağıtlarının içerisinde morlar var. Mor çiçekler var.
Hı, aa, onu da bilmiyor.
Yok, bilmiyor, hiçbir şey bilmiyor.
Her şeyi size mi bıraktı?
Evet, her şeyi bana bıraktı.
Risk aslında.
Anahtarla kendi girecek.
Güzel de bir şey. Hiçbir şeyle uğraşmayacak.
Evet, uğraşmayacak. Aslında bence de bana da öyle bir şey yapsalar ben de çok sevinirim yani hiçbir şeyle uğraşmayacağım.
Siz çok mu iyi tanıyorsunuz mesela Berna Tan'dan örnek verdiğiniz için?
Hı hı.
Berna'yı çok iyi tanıdığınız için mi? Hani anahtar teslim ev.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi o bana çok güvendiği için, birkaç yaptığım evi de gördüğü için, kendi evimi de gördüğüm için bana bıraktı açıkçası.
Güzel aslında.
Tercih edilme sebeplerimizden bahsedersek ya bir kadın oluşumuz işte.
Hı hı. Değil mi?
Hani ince ince işleyeceğimizi bildikleri için. Daha sonrasında hizmet sonrasında çok iyi davrandığım için, diyaloglarımın çok iyi olduğu için, yani hata da olsa Çiğdem bunu telafi eder diye daha çok bu yüzden tercih ediliyoruz. Bir de sosyal medyamız çok kuvvetli. Yaptığımız her evi paylaştığım için bir güven duygusu da var.
Vallahi çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Böyle aktı gitti.
Evet.
Geçti. İlerleyen haftalarda da sizinle yine beraber olacağız inşallah.
İnşallah. Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok keyif alıyorum. Hani artık stüdyo gibi değil, sanki evimizde böyle muhabbet eder gibiyiz ve sizi çok seviyorum.
Evimizdeyiz. Ay ben de sizi çok seviyorum.
Gerçekten çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.